Hepinize merhaba dostlarım. Bugün eee craftrise oynayacağız sanırım. Yanımda O, O Deltas, Karbon, eee, Çağan, Ver, Veriox, Umut var.
Anam Ee,
Hoş geldiniz gençler.
hoş bulduk, hoş bulduk.
Eee, böyle nasıl bir giriş amına koyayım. Neyse. Şey yapayım mı? Burak oyunda gir. Hepin. Neyse. Eee, şimdi bugün amacımız... Lan dur lan, takım atmadık size ya.
At kardeşim.
Takım Veriox. İşte bugün amacımız dandirek de olsa bir Bedwars falan bir şeyler atmak yani. En son iki bin yirmi birde video çektik. At yok en son dün saat gece dörtte çektik. Ben deli gibi hastaydım. Şimdi biraz iyileştim. Ama işte neyse iki dörtten verdik ayarı diyelim.
Biraz
Neyse gençler. Bu arada e, Taygan Meadows falan filan Inter Milan yani
Ya Maple Meadows'un amına koyayım tamam ya, Allah Allah.
ayıp oluyor. Geldik.
yani ben söylemeden söyle. Helal olsun.
Ha, eyvallah eyvallah.
Helal olsun.
Çok sağ olun.
Buradan buradan Maple Meadows e, kurucularına sesleniyorum.
E, a- ani- anime seslendirirken anime, anime seslendirirken ensenizden akıt.
A- a- aynen.
Ensenizi boşalırız.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Adam direkt söyledi. Hiç acımadı amına koyayım.
Yok kanka acımaz.
Helal helal lan sana dayanı.
Aha, aha,
Helal olsun lan emmalı. Emmalı helal olsun lan. Helal olsun, helal olsun lan sana.
helal olsun lan sana.
Allah.
Ne diyorsun amına koyayım sen?
Oğlum o amı.
Oo ne diyor oğlum?
Oho.
Yalnız bu arada gençler Texture Pack nasıl? Taiga Meadows P V Pack, böyle aşağıda dünya var, üstte Hubble Deep Field fotoğrafı falan var. Bu arada Hubble Deep Field fotoğrafı sizin gökyüzüne serçe parmağınızın tırnağının ucundan daha küçük bir alanı kaplıyor gökyüzünde.
Aynen.
Yani öyle bir mevzu var. <laughs> Adam.
Oyunda niye niye <laughs> manyak deniyor otuz bir falan diyor.
<laughs> Manyak değil o. <laughs> otuz bir.
De- deniyor kanka deniyor. Manyak deniyor.
Manyak değil otuz bir.
Noob adam yes.
üç takım da niye oyun başlıyor bu? Üçlü niye böyle ya? Üçlü olsun güçlü olsun diyorlar da pek. Amını sikim gene dandirik dandirik harita geldi bak.
Yok kanka güzel ya.
Sevmiyorum bu map'i.
Elmaslara yakın birbirine.
Manyak deniyor otuz bir. Ya oğlum bak girme şu amını.
Umut amını götünü sikeceğim bekle lan madenin önünde.
Harbi oğlum. Ortaya ortaya baba, rushlayın baba ortaya. Ortanın kontrolünü vermememiz lazım. <laughs> Oha.
<chuckles> Gerizekalı.
O aşağı nasıl blok koydu lan o adam öyle.
<chuckles> Noob amına koyayım.
Fırr diye.
<laughs> Yarrak gibi indi amına koyayım.
Elmasları al geri dön. Veriyoruz. Ya da gel amına koyayım sen de gel.
Ya Veriox nereye gidiyor amına koyayım ya?
Şu şuradaki zümrütleri sana vereyim,
Götten Veriox.
<unintelligible>
sen dön geri. Şu zümrütleri al baba.
Yolla.
Veriox götten Veriox kardeş.
Al işte.
Şu zümrütleri al. Dön baba. Oğlum niye yeşile gidiyorsun?
Eline vermeyeyim, dikkat et.
Mavilere gitseydik.
Ya sikerim baba önce nohut adam yete. Ananı sikim nohut. Ha, amını götünü sikim fireball dedim ya.
Manyak Denyo'dan fireball yedim kardeşim.
Manyak deniyor.
Oha üç v bir. üç v bir atıyorum. üç v bir atıyorum. Oha.
Hakkını verdiler.
Alırsın alırsın.
Yarrağın başını alırım amına koyayım.
Ne? Dur Deniz bekle geliyorum. Kaç sen kaç.
Hop. Yarrak.
Ananı sikim sen pazara gönderdiler amına.
<laughs> Onlar sik sik onlar sik. At, at, mal amına koyayım onlar. Alırsın. Şöyle bir
Kaçıyor amına adam makroyu kapamayı unuttu amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bura bura kaçıyor.
Kapamaya kapa kapatamadım amına koyayım. Oha oğlum ben niye konuşamıyorum ya?
Düştü kanka.
Gençler
Yeşil geliyor, yeşil geliyor.
İkisini de siktim amına koyayım.
Gençler bu arada o gördüm gördüm.
Yeşil geldi.
Veriox götten Veriox yapma ne olur bekle geliyorsunuz.
Götten veriyorum.
Götten veriyor.
Tamam düştü amına koyayım.
Harbi mi? Aa mal.
Veriyor. Amen siktimin fırına girme. Gözünü seveyim bekle. Girme. Eren.
Bak girecek orospu çocuk. Bekle beni de bekle beni de bekle.
Hadi artık.
Ya Veriox'un götünden kan almak lazım.
Oğlum maviler geldi, maviler geldi. Kuzen, Deltas çabuk.
Şimdi.
Ya nereye geldi amına koyayım?
Çabuk çabuk Deltas çabuk gel. Oo yeşil de geliyor.
Bekle kanka. Bekle la bir set olup geliyorum.
Yan gel gel yeşil geliyor. Alır olursun sonra.
Ya sikeriz oğlum la.
Helal.
Aha Nohut adam Y T düştü. Kuzen ben ortayı topluyorum ya.
Sayın Cumhurbaşkanım şöyle bize bir abi bir buçuk saat mühlet verin.
Aynen öyle kardeşim. <clears throat> Obsiden mi olsak ya, ne yapsak ya?
Sayın craftrise bize şöyle ortada abi şöyle bir buçuk saat mühlet verin.
Oğlum maviler korkuyor lan bizden.
Geldim, arkandayım arkandayım.
Veriox, Veriox bak gözünü seveyim. Aa yeşil bize gidiyor.
Aga mavi düşüyor amına armut.
Lan oğlum biri base'de kalsın. Eşekler, yeşiller var amına koyayım ya.
Anan arvadını.
Amına koyayım.
Nereye attın oğlum?
Oğlum bak bu oyun takım oyunu.
Eğime bak.
Unutmayın.
Kardeşim dur ben mavi kırmaya gidiyorum ya sen niye bak.
Ya bu nasıl bir yol gözünü seveyim ya.
Zümrütleri alıp geçiyorum.
Bu nasıl bir yol ya. Ha hangi o bunu?
Zümrütleri al Karbon. A F K.
Anan ya.
Oğlum düzgün oynayın şu oyunu. Vallahi deli etmeyin adamı ya. Ben ee, mavilere bir operasyon düzenliyorum.
Ben düzenledim de amına koyayım. Adamlar bir tık bana operasyon düzenledi gibi.
Lan yeşil gelmiş amına koyayım. Ne yapıyor? Oğlum bak şu base'e biri gelsin artık. Şu amını siktiğimin base'ini boş bırakmayın ya.
Kanka mavi eledim amına koyayım.
Lan oğlum beni dinlesenize.
Adamlar oyunu başlattı kanka dur. Ya kardeşim maviyi tek başıma sikmişim. Yeşili de sikeriz ya. Sıkıntı yok ya.
Lan yeşil bize gidiyor bu arada.
Bu lavuk ne yapıyor amına koyayım?
Ayık olun. Ayık olun, yeşil bize gidiyor.
Ya yeşil ne yapıyor oğlum? Ya amını götünü sikim kimse base yok. Sen niye base
Zümrütleri atmış mıyım ben?
attın amına koyayım da adam bizi kırdı ki.
Harbi mi diyorsun?
Ölmeyin sakın.
Tamam yok, ben ölmem şu an.
Kim kimi kırıyor oğlum?
Ananı sikeyim, aşağı düştüm.
Kıramadım mal armut.
Hayırdır lan?
Mal armut kıramadı.
Kim kimi kırıyor oğlum? Hayırdır?
Yarram ben kurtardım bizi.
Bu oyun çok ezdi. İkinci tura geçelim.
Helal.
Neyse döndük gençler. Ee, Umut kısa bir yemek molasına gitti. Ondan dolayı Deltaz'la beraber ikili girdik. Neyse buyur kanki, buyur kanki.
Aynen öyle kardeşim benim.
Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba.
Gir baba gir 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 gir.
Gel baba, gel. Hakkını vereceğiz bu. Hakkını verdik yani bu hakkı, hakkı, ha, hakkı, hakkını verdik yani çok çok geç yani artık.
Hakkını, hakkını vereceğiz oğlum, hakkını sikeriz oğlum, sikeriz lan.
Ha, hayır, lan.
Craftrise'a sikeriz oğlum. Craftrise kim amına koyayım?
Hayırdır oğlum, bizim yanımızda iş mi koyuyor bize?
Harbi amına
Düz git amına koyayım, düz git. Tamam. Bu arada Tayga Midos, not Tayga not safe bu arada.
koyayım. Aynen öyle.
Şöyle e, şöyle bir bir tane bir tane bir tane edit koyayım, bir tane edit koyayım.
Map, map Middle götten veriyor.
Tamamdır baba. Edit'i de koyduk. Oha!
Ananın ama adam zıplaya zıplaya vuruyor amına koyayım.
Adam, adam aynen öyle nasıl oluyor?
Ne bileyim oğlum.
Neyse birini aldım.
Helal olsun.
Sakin olun gençler. Hakkını verdik yani bu arada ha, yan takımın.
Adam kanka adamın oy- oyunun başında bir şey yazdım, adam yeni cevap verdi amına koyayım.
İndiririm görürsün Allah'ını. Aa, adam fireball attı, yazdık amına koyayım.
Adam harbi harbi.
Armut oğlu armut. Lan şeye girdi lan. Sik onu. Aferin.
Sikeriz oğlum adamı lan.
Biz niye bu kadar çok küfür ediyoruz ya? Neyse bir şey olmaz ya.
Ya kanka bir şey olmaz. Küfür hayatın gerçeğidir.
Küfür küfürü edene değil ettirene bakacaksın yani ha.
Aynen öyle baba. O zaman Craft Rise'ın anasını sikeyim yani değil mi kanka?
Aynen öyle. Aynen öyle. Edene değil ettirene bakacaksın kardeş. Şöyle bir ortaya gidelim Deltaz ya.
Sen, sen ortaya git, sen ortaya git kardeşim, ben de sen şey yapacağım. Elmaslara gideceğim.
Tamamdır.
Kanka yarraydım. on sekiz tane elmas var üzerimde.
Harbi mi? Geliyorum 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 kanki geliyorum. What the fuck amına koyayım. Ölme ölme.
Ölmem de kanka dur, şu an adam bloğum bitecek.
Neredesin? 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 Çabuk söyle neredesin? Orta...
Kanka şeydeyim. Green'in elmastayım.
Dur dur geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Mor da geliyor arkasından.
Sikim. Kanka gri geliyor bir de ya arkamdan. İki tane bloğum kaldı. Beni gözlüyorlar. Ananı sikim. Ya gri de geliyor kanka. Atayım mı bunları, ne yapayım?
Yok. Dur sen şeyin ortanın üstünde misin?
Kanka yok, orada turuncu var. Sikerim sikerim.
Kuzen gr gri at. At griyi.
Hop hop.
Attım griyi.
Turuncunun birini aldım. Sen neredesin? Ben görmüyorum ki seni.
Ama ben yukarıdayım bak, o turuncunun önündeyim şu an.
Ha. Dur dur, ölme ölme, geliyorum, ölme geliyorum. Vallahi geliyorum. Jump alıyorum bir tane.
Kanka on, on sekiz tane elmas var amına koyayım. Bloğum da bitti.
Kuzen sen oradan düş, düşme. Tamam mı? Geliyorum amına koyayım. Kurtarma operasyonu. Hadi bakayım iki dörtten vereceğiz ayarı.
Yap kanki, yap kanki. Ver kanki de ananı s-
Hop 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 hop. Hakkını vereceğiz. Sen bir rahat olsana. Sen bir rahat olsana.
O, o ortanın üstündeki lavuk ölmeden hiçbir sik yapamayız şu anda.
Tamam oğlum, speed ve jump'ı niye boşuna mı aldım ben?
Tamam işte kanki, öldür onu diyor.
O birini aldım ben zaten onu.
Aha lan çıktım mal amına koyayım.
Tamam o zaman. Dur, kurtarma operasyonu geliyorum.
Ortanın üstündeyim kanka, ortanın üstündeyim şu anda.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka gel garanti atalım. Arkanı dön, arkanı dön. Geri dön, geri dön, geri dön.
Dur ortayı toplayayım bari oğlum. O kadar geldik amına koyayım.
Lan ananı arvadını bir gol daha oldu kardeş.
Se seni de bir zırh yapak yani ha.
Lan elmasları atamıyoruz lan artık.
Nasıl?
Aa yo atılıyor. Oh eyvallah kral.
Al sen şunu.
Sen bana ver kanki.
Gel baba. Ben niye jump şey jump'ı içtim ki amına koyayım? Neyse yürü baba ya. Gerek yok ya.
Sikerler oğlum, yürü ya.
Gel sen de bir zırh yapak kardeş.
Eyvallah cansın kardeşim benim.
Ne demek kardeşim benim her zaman.
Oğlum Umut ses sikeriz Davut. Bu ses sikeceğiz ha.
O Umut seni sikeceğiz. Umut hakkını vereceğiz Umut. Umut seni kim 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 kimden yerse onun amına koyayım kardeş.
Harbi Harbi Umut, Umut sikeceğiz oğlum sen Umut lan.
Aynen öyle.
Not Taygan not safe.
Not Tayga not safe. Yürü baba.
Aynen.
Şimdi nereye gidelim? Kime operasyon düzenleyelim? Mavi tek kalmış. Mor ka- Aa oğlum bu oyun oyun niye bu kadar easy peasy oldu ya?
Sikeriz oğlum bunu.
Çok relax bir chill.
Ya kardeşim.
Çok chill oyunlar geçiyor amına koyayım.
Graf Graf Rise'deki orospu çocuklarının uyku saati geldi.
Gra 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 Graf Rise'daki Graf Rise'daki oyuncular.
Gra Graf Rice kardeşim, Graf Rice.
Graf Rice. Graf Rice. Çok güzel harbi, çok chill oyunlar geçiyor ya.
Ya kardeşim ne diyelim ya.
Bu çok basit yani, basic.
Orospu çocukların uyku saati geldi ondan kardeşim benim.
<laughs> Yarın okul var gerçi kardeş ya, ondan dolayı.
Ya yok kanka, tatilleri var.
Aa, o- ama anneleri o zaman geç yatmalarına izin vermiyor. Ananı sikeyim.
Ananı arvad.
Oha. Orospu çocuğu. Oha, ortayı topluyor. Mavili.
Ben onu halledeyim o zaman.
Kuzen nasıl yedim lan ben onu?
Kanki önümde John Pork gibi bak.
Pıtı tı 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 tı.
Aynen. Lan mor geliyor lan. Amını sikerim oğlum ben morun. Lan yarramın kafası seni.
Risk alacağım.
Oğlum gelsene lan Gofik.
Risk alacağım. Risk, risk alacağım. Fena risk hem de. Yer mi bilmiyorum. Ama risk alacağım yani. O kesin.
Sen ne, sen ne anlarsın Kofik? Bu işin duayeni benim. Hop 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 hop. Hop Allah. iki dörtten verdim ayarı. Şimdi sıra operasyon e, mor.
Eyvallah.
Kardeş. Oha lan, helal olsun lan Deltas. Her şeyi geliştirmişsin kardeşim benim. Senin canını yerim.
Eyvallah kardeşim benim. Sıkıntı yok baba, sıkıntı yok. Biz de biriyiz ha.
iki dörtten iki dörtten vermiş ayar kardeşim benim ya. Şöyle bir tane de şey açalım.
Tabii oğlum. Pişiriyoruz yani, haberin olsun.
Kokut yani bra.
Aynen öyle bra.
Aynen öyle. Devam o zaman yani.
Oğlum sikeriz lan siz. Siz kimsiniz amına koyayım.
Dın dın dın.
Şimdi bir dakika kardeşim benim.
Taiga Midas marşını söyle kardeşim.
Ee, bir dakika, bir dakika abi, abi ben unuttum. Bir dakika umut, unuttum, nasıl nasıl?
Still fight and I don't know why.
Abi sen ha tamam. Vay.
If our love this tragedy why not?
Ee, kanka benim benim e, bizim marşa çalışmam lazım ya, kusura bakma.
Oğlum sen hayırdır lan Taiga Midas marşını bilmiyorsun.
Ya,
Humanity First falan değil mi?
kanka,
Ya tamam, en fireball sensin ya. Şöyle put the fire on the back purple.
orospu çocuklarına bak.
Geldim kardeşim. Geldim kardeşim yardıma.
Eyvallah Cansın kardeşim benim de amına götünü.
Oğlum mal lan bunlar, dokunamıyor. Sik onları.
Kırayım kırayım.
Kır kır kır. Kapat kendini, kapat. Oğlum yazık lan. Lan yazık oğlum lan. Easy easy peasy. Easy peasy.
Bizi fizi kardeşim.
Neyse gençler, tekrar bir tur daha. Son tur bu. Son el.
Aynen öyle, aynen öyle, son kardeşim.
Oyunlar çünkü çok chill geçiyor.
Sıkılıyoruz kardeşim ya.
Sakin geçiyor. Aynen öyle, sıkılıyor. Biz de sıkıldık yani. İzlerken siz sıkıldınız mı bilmiyoruz yani de.
Ha, harbi kardeşim.
İzliyor musunuz onu da bilmiyoruz. Ee, ama yalnız Maple Meadow'ın da götünü sikeyim yani ya.
Ya kardeşim zaten açacaksınız kapatacaksınız videoyu. Abi amına koyayım Maple Meadows kim ya? Anime seslendirsin o orospu çocukları.
Maple Meadows değil lan. Maple Meadow onlar. Şey. Ç- Çınar, Çınar Tepesi.
Ya Meadow kardeşim, Maple Meadows he. Ne fark eder? Çınar Tepesi aynen öyle amına.
Bizimki Çam Tepeleri kardeş.
Orman biyomunu siktiklerim ya.
<laughs> Ohohoho. Oo, Maple'larını siktiklerimde.
Öyle öyle. Aynen öyle bra. Anime seslendirmeye benzemez kardeşim benim.
Hop şöyle. Aynen öyle kardeşim. Dal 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 dal. Oha lag girdi. Lag gir. Oha. Nasıl bir lag lan bu?
Lagınız. Ya görüyorsunuz kardeşim.
Neyse aldım ya.
Craftrise iş başında yani.
Aynen öyle. Craftrise orospu çocuğudur amına koyayım. Bu kadar basit yani.
Ya baba hani ya başka sunucu yapın ya.
Başka sunucu olsa da oynasak amına koyayım harbiden.
Eyvallah.
Kuzen gel gel.
Ananı arvadını.
Gel gel direkt gel de şeye gidelim ya. Şu yeşil mi amına koyayım artık hangi takımsa o çapraza gidelim.
Kanka ben direkt bizim çapraza gidiyorum ya.
Tamam sen oraya git, ben oraya gideyim bakayım.
Kardeşim humanities biz. Yayılacağız her yere.
Aynen öyle. Ee, Taigan Meadows. Tayganlar ee, nasıl lan?
Lan sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor. İki kişi mi?
Nasıl lan geliyorum.
Ananı arvadı kanka, kaçıyorum ben.
Kuzen kırmadılar bizi. Bunlar mal mı?
Kanka ya şey ya bunlar kanka şeyciler, S P C'ler.
Alırız alırız.
Ya mal zaten armut amına koyayım.
Arkadaş
S P C kanka bu.
lan gel gel gel. Sen o- onu onu kontrol et, ben şu karşıya yol yapacağım. Ayık ol.
Geldi.
Aha sarılar kırıldı. Sarılar kırıldı. Ölme, ölme.
Kanka şey yapıyorlar ya.
Oo nasıl vuruyor lan öyle?
Evet arkadaşlar şu anda orospu çocuklarla karşı.
Öldür öldür. Vur vur. Tam kırıldı bunlar.
Amına kodumun çocuğu seni.
Aa başlattı arkadaşı. Orospu çocukları.
Ha, amına kodumun çocukları.
Bunlar bunlar işte bunlar var ya hani
Arkadaşlar işte evet amına koyayım. Bunlar şey gizli oynayanlar, gizli oynayanlar.
küfür eden et, edene değil ettire, aynen öyle. Edene değil ettirene bakşan diyorsun ya. Bu işte amına koyayım dediğim.
Ya kardeşim ha bunlar sikeceksin amına koyayım. Bunlar annesini var ya böyle.
Aynen alacaksın böyle amına yatıracaksın bir köşeye.
Çatır çutur kardeşim çatır çutur.
İlk önce böyle dört beş saat boyu.
<laughs> Aynen öyle amına koyayım.
<laughs> Geldi bir lavuk geldi, lavuk geldi. Lavuğun biri geldi.
Sikeriz oğlum lan.
İ- İbo dayıyı yedim kardeş. Heh. Aynen. Oo kırmamışlar da bizi armut o herifler. Mal orospu çocuğu.
Amına kodumun salağı ya.
Ya gel şu mora lan ortaya gidelim, ortaya siktir et ya. Ya da
Sen ortaya git, ben şunları tutayım yolda.
tamam. Öyle yapalım.
Gerçi bunların base'i bize uzak ya. Ben şuradan elması alayım.
Benim mouse ne kadar sessiz amına koyayım ya.
Kardeşim Rampage ya işte.
Aynen öyle. Bu arada Rampage, yani Rampage ise iyi yani gençler. Rampage olmadan bir malzeme kullan.
Evet. Ananı avradını s-
Oo Turkuaz orospu çocuğu geliyor. Turkuaz orospu çocuğu ortayı domine etmiş durumda. Ben kaçıyorum.
Ya sikeriz oğlum la, onu da sikeriz la kardeş, onu da sikeriz.
Oğlum kaç oğlum kıracak bizi. Base'de misin sen?
He base'deyim.
Güzel şu turkuaz piçini bir durdursana ya. Ben malzeme var üstümde.
Antinok beyni sikeyim senin orospu çocuğu.
Şöyle maden yorgunluğu da açalım.
Kaçıyor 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 kahpenin dölü.
Kahpenin dölü. Çok chill geçiyor ya bu oyunlar ya.
Abi. Evet arkadaşlar bir orospu çocuğuyla daha karşı karşıyayız. Bak, bak.
S G mi yazdı o? Ben buna speed alırım bu arada ha. Ben buna speed yediririm. Beklesin. Nerede orospu çocuğu? Nerede o? Nerede o?
Ufak bir aksak, ufak bir aksaklık arkadaşlar olabilir.
Yan base'de mi? Yan base'de mi?
He yan base çaprazımızda direkt.
Oha elmas kılıcı var lavuğun.
Ya gel kardeşim benim, gel yürü yürü. Yalnız değilsin bu yolda dostum, yürü. Kaçıyor orospunun dölü.
Dur ben jump da alayım o zaman. Buna jump, ananı sikin jump base'de kaldı. Uf, ben niye böyle armut gibi oynuyorum ya?
Kardeşim ne diyorlar chatte ya?
Allah. Allah görünmez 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 görünmez.
Ne alaka?
Kanki ya.
Dikkat et, dikkat et.
Heh gel gel. Seni bir sikeyim.
Fetva veriyor orospu çocuğu.
Oo iki v bir amına koyayım.
Cuma namazını kıldırıyor herhalde.
Adam on iki v bir amına koyayım, ona göre sikiyorum adamları. Hop hop.
Baba geldim yardıma.
Sik onu, sik onu, sik onu. Sik onu. Alırsın amına koyayım.
Nereye kaçabileceğini sanıyorsun sen amına koyayım?
Ben girdim bu arada. Ne bu lag oğlum ya bu sunucudaki?
Ya amına. Aha düştü.
Hypixel'de mi oynuyoruz anasını satayım?
Armut amına koyayım.
Siktirin gidin. Oyundan çıktı.
Evet arkadaşlar bir orospu çocuklarının da hakkını verdim.
Öyle bu arada. Neyse gençler, uzun lafın kısası. Ee, o- çıktım oğlum oyundan.
Turkuaz gel, turkuaz gel, turkuaz gel.
Videoyu bitirek.
Amına götünü sikeyim.
Haklarını verdik yani bu arada. Neyse gençler, gerçekten uzun lafın kısası. Video buraya kadar. Yani eğlendiniz mi bilmiyorum artık. Ben elimden geldiğince editlemeye çalışırım videoyu.
Aynen. Belki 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 videonun sonuna bir şey e, eşkenar üçgen koyabiliriz.
Aynen öyle, eşkenar üçgen gelebilir böyle outro'ya. Ee, neyse gençler, kendinize iyi bakın.
Evet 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 evet.
Hoşça kalın. Zatürre olmayın.
Evet evet evet.
Bay bay.
Ee, e, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha,
Ee, şey, lösemili de olmayın.
aynen öyle. Buradan Uygar kardeşimize de selamlar olsun.
Evet, Uygur'a da selam.
Ee, A- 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 Ardahanlı olma o Ardahanlı olmayın. At çalmayın.
Evet, at, evet at çalanın anasını sikeyim. Aynen öyle.
Aynen öyle. Yani ben ben Bengi kardeşimize de selamlar buradan. Ondan sonra başka selam verecek kim var kardeşim?
Tablet setuplara da selam olsun kardeşim.
Aynen öyle.
Te- telefonlara selam yok.
Buradan telefon te- aynen öyle.
Tablet setup özel.
Telefon kırk F P S telefon setuplarınız nerede kardeş? Yani nerede?
Aynen öyle kardeşim.
O buradan tablet setuplara da çok çok selamlar olsun. Ee, o adam sandık açıyor amına koyayım. Ne?
Craftrise yetkililerine de selam olsun.
Buradan craftrise etkilerine selamlar olsun. Buradan buradan Notch'a çok selam olsun kardeşim, bize bu oyunu yaptı falan filan.
Buradan buradan Nintendo'ya da selam olsun kardeşim.
Buradan Shigeru Miyamoto'ya selamlar olsun. Buradan İlda kardeşimize selamlar olsun. Buradan Ma- Maple Meadow'dakilere selam olmasın, onların götünü s- Ee, ondan sonra buradan e, başka kime selam veririz kardeşim?
Aynen öyle baba. Harbi onlar, onların amına koyayım. Lassi Lassi he Lassi.
Heh, buradan Lassi kardeşimize çok çok selamlar olsun. Başka selam vermek istedim.
A- Adana'da Adana'ya geleceğiz biz de gezdirsin.
A- a- aynen öyle, biz Adana'yı çok bilmiyoruz da Lassi beni gezdirebilir misin kardeşim ya?
<laughs> Aynen evet.
Yani
Ee, Yeter amına koyayım ya. Neyse Chardee dönemiyle kapatalım videoyu.
aynen öyle yani karbon dönemi ayrı. Şimdi O Deltas'ın ikinci nickname'i karbon.
Aynen. <laughs> Ananı sik.
Şimdi karbon dönemi ayrı. E, Chardee dönemi farklı bir şey. Ben onu zaten izah etmişimdir size, şu an bir edit gelecek karşınıza.
Swear on my life, I always try, but in my eye, I can fly.
Friday.
Fly. Better luck next time. Better, better, better luck next time. Better luck next time.
İşte izlediğiniz editte gördüğünüz gibi karbon dönemiyle çar döneminin farkını gösteriyor size kardeşim benim. Neyse gençler, uzun lafın kısası yeter yani bu kadar. Saçma sapan hareketler yapıyoruz.
Harbi siktik attık videonun sonunu ya.
Aynen öyle. Bu arada formamız nasıl gençler?
<laughs> Ananı arvadını.
Şöyle buradan da böyle bir formayı gösterelim yani. Şöyle forma reklamı. Tayga yüz kırk bir yani biliyorsunuz Tayga Midwas. Carbon X Chardee.
Evet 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 evet. Biz yaptık biz yaptık.
Neyse aynen öyle biz yaptık. Texture pack'in tamamı bize ait kardeşim. O yüzden kendinize iyi bakın.
Evet öyle.
Hoşça kalın. Bay bay.
Buradan buradan hasımlara selam olsun. Hakkınızı veririz ha.
Ya oğlum bir sus artık ya.
<laughs>
Tamam.